What?
I want this blue.
No, you don't have to push. It's almost asleep. Okay. Finally, I got my package for DNA test. So I will do this after work. Can we? <laughs> Also, I got my credit card from It's important.
No.
<laughs> Benim öğrenci vizemin onaylandığını gösteren kağıt ev şeyden, buranın hükümetinden. Çok gurur verici. Yeni kartımı açalım mı birlikte? Bunları açma konusunda o kadar kötüyüm ki ya şunları. Okay, numara gözükmüyor, gösterebilirim şöyle. Şunu çıkartacağım. Dı dı dı, Vincent, Vincent, Vincent. <laughs> I wish I knew. I wish I knew you wanted me. What you do? No. Why are you wearing a boot? Booties. Okay, bu DNA testini işten sonra açıp yapacağım sizinle birlikte. Sonra bunu post ofisine bugün gönderirim muhtemelen ki bir ay sonra anca geliyor test sonuçları.
Mom.
Vincent, Vincent, can you say merhaba?
I have a
<laughs> Say merhaba Türkiye.
city.
<laughs> This is so nice. Okay, bye bye.
Bye bye.
Selam. <laughs> Paket şöyle. Gördüğünüz gibi Texas'tan geliyor. Sonra her bir yana, içeriden yana 45 saniye boyunca çevirerek işte tükürük şeylerini oraya aktaracağız. Sonra bir kutu var. Bu şey gibi işte, korona testi gibi işte, onun içine kırıp böyle o sıvının içindeki şeyi kırıp kapatıp göndereceğiz. Şöyle, ay ben şimdi ameliyathane hemşiresi olduğum için bütün her şeyi böyle açardık. İçine dokunmadan içisi steril kalsın diye. <laughs> Şimdi bunu yapacağım. Bu arada bunu yapmadan önce en az yarım saat öncesinden ne su içebiliyorsun ne yemek yiyebiliyorsun. Dişini bile fırçalayamıyorsun. Yarım saat öyle hiçbir şeysiz durman gerekiyor. Durmuşumdur herhalde. <laughs> Hey Siri, 45 saniye zamanlayıcı kur. Sürekli açık bir şekilde kalması çok zor ağzının.
Okay Siri. Siri 45 saniye zamanlayıcı kur.
45 saniye süre şimdi başladı.
Bitirirken ne olur ne olmaz ekstra böyle <laughs> şey yapıyorum. Kazıyorum orayı. Şimdi bunu da
Buraya koyuyoruz. Sonra kırıyorum. Kapatıyorum. Ondan sonra
bunun içine koydum. İki tanesi de burada. Ondan sonra bunu kapatıyorum. Hava kaldı. O ya kar yağıyor. Göstereceğim size şimdi. Okay. Date of birth. Month and August 0898. Ağustos. Bu arada biliyor musunuz Amerika'da normalde Türkiye'de gün, ay, yıl yapıyoruz ya. Amerika'da ay, gün, yıl yapılıyor. Yani orayı dikkat edin eğer önünüze çıkarsa. Ben ilk başta çok karıştırıyordum. Sonra dedim ki nasıl yani? <laughs> Okey. Bunu da içine koyuyorum. Bugün götüreceğim, vereceğim. Sonra bir ay sonra sonuçları bulunca tekrar görüşürüz. Sadece tekrar arkadaşlar bu arada ben bir söyleyeyim öncelikle ben neyim, nereliyim. Ben bu arada normalde Tokatlıyım. <laughs> Bayağı bildiğiniz Tokat. Babam Tokat Turhal, annem de Tokat Zile. Ama işte İstanbul'da yaşıyoruz. Ben artık New Jersey'de yaşıyorum. Ama benim babam Çerkes. Yani hatta ben bu şeyde E-Devlet'te böyle bakıyorsun ya, soyadına bakılıyordu bir ara. Orada birkaç tane böyle Çerkezistan falan yazıyordu. Acaba bu burada çıkacak mı? Çünkü bunu çok merak ediyorum. Ondan sonra bir de acaba inşallah Afganistan, Suriye falan <laughs> çıkmaz. Bir de şöyle bir şey var. Benim ayak parmak yapım böyle Mısır'ın ayak parmak yapısına uygun bir şey. Muhtemelen bu da çıkacak. Bilmiyorum. <laughs> Göreceğiz. Bu kadar söyleyeceklerim. O zaman bir ay sonra görüşürüz. Bye. Bu da benim düzeneğim. <laughs> Selamlar. <laughs> Nasıl giriş yapacağım? Nasıl ekran görüntüsünü almam lazım. Tamam, bir dakika. Selam herkese. <laughs> Evet, aradan bir ay geçti sanırım. Ve ben sonuçları aldım. Aslında ilk buraya bakarak burada şey yapacaktım. Sonuçlara bakıp burada ilk tepki vermek istiyordum ama Bir anda akşam bakayım dedim sonuçlar gelmiş mi diye. Çıkmış sonuçlar. Hemen sayfa açıldı. O harita var ya de, nereden geldiğini gösteren. Dedim hemen açıldığı gibi kapatmaya çalıştım. Görmeyeyim işte ilk videoda yapayım diye. Sonra arada böyle Hindistan'ı gördüm. Ben böyle uyuyamam. <laughs> Hindistan <laughs> görünce dedim ki uyuyamam, bakmam gerekiyor. Neyse arkadaşlar, sonuç olarak Hindistan %1'den az ama haritada gözüktüğü için çok korktum. <laughs> So, şimdi ekran görüntüsü alıp yani becerebilirsem Shift Command 5 diyor. Sanırım şu anda kayıt yapılıyor. Tamam. Ekran kaydını alıyorum. Şimdi buradan Family Tree DNA'ya giriyoruz. Sonra sizin kitinizin olduğu zaten numarası eşleşiyordu sizin şeyinizle. Family Tree. Buradan My Origins'e tıklıyoruz ve sonuçları görüyoruz. Da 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 da. That's my result. Evet, şimdi gelin açıklayalım neyin ne olduğunu. Şimdi %91 Middle East North Africa. Şöyle dalmış kendi içinde. Anatolia, zaten bu bildiğiniz Türkiye işte. Bizim Türkiye toprakları Anatolia diye geçiyor. Eski adıyla da işte Mezopotamya. Ondan sonracığıma %11'i Southern Levant. Yani şu galiba. Yok, bu. Aynen. Ürdün, İsrail tarafları. Why? <laughs> Bir sonraki de üst Levant. Levant yani herhalde eski ismi. Bu da Lübnan, Kıbrıs, birazcık Suriye'yi falan içeriyor. Ama %4'ten azdı. Asıl şey kısmı, ben size de burada zaten Çerkez'im demiştim. %30 Çerkes çıktım. %23'ü North, %4'ü de South. Caucasian. Caucasian'ı burada bu arada beyaz diye adlandırıyorlar. Böyle şey, ben mesela şu anda ESL dersi alıyorum. Bu kadar ses çıkarması bana. Neyse, ben şu anda ESL class alıyorum ve orada mesela farklı farklı ırklardan arkadaşlarım var. Bir tane arkadaşım Ukrayna'dan, işte Rusya'yı falan da biliyor. Dedim işte ben Çerkez'im. Hani bu arada Çerkezler de eskiden Rusya topraklarında yaşıyorlardı. Sonra sürgün olunca işte dağıldılar. Neyse kadına dedim ki ben Çerkez'im, işte Caucasian'ım. Eski Rus topraklarındanım dedim. İşte öyle bir şey yok falan filan dedi ama yani öyle. Burada araştırınca hatta bakın Caucasian'a bakınca bunların hepsi buralar, biraz uzaklaştıralım şunu. Buralar hep işte Moskova, işte hep Rusya'nın yani buralar. Ukrayna, Belarus. Bunları da biraz almış ama Ukrayna falan değil yani Rusya aslında. %23.
%7. Evet, %3 burası. Burası Gürcistan'ın üstü işte. Buradan gelmişim. %23. Çerkez dediğimiz şey. Geri kalan diğer işte %7'lik kısımda Gürcistan'ın oradan gelmiş. Evet. Şimdi burası böyle dağılmıştı çoğunluk. Sonra Europe kısmı. Avrupa kısmından da %5 East Slav ve %2 de Yunanistan çıktı. Sonra Sibirya'dan %2'den az var. Bunların nasıl çıktığını göstereyim. Yavaş yavaş. Bunlar sıfır zaten. Bunlar sıfır. İnsan bir Amerika kısmına gider. Bak şuralar falan hiç yok. Kanada, Amerika. Hep şu kısım. Allah'tan %100 Türk, böyle Mezopotamya, Türkiye falan çıkmadı. O zaman yani boşuna <laughs> olacaktı her şey. Şimdi bu böyleydi. Bu programın bir de şey özelliği var. Bu testi yaptıran insanlarla senin DNA'n yakınsa eğer, senin akrabalık derecene göre sana sıralıyor. Şimdi oradan ben birkaç kişiye yazdım. Birkaç kişi değil, 10-15 kişiye yazdım. 3-4 kişi cevap verdi. Ama şunu fark ettim ki akrabalık derecelerim olanların çoğu yabancı ya da Çerkez. Böyle hep Çerkez alfabesini gördüm. Ya da bilmiyorum, Türkiye'den çok yaptırmıyorlar bu <laughs> testleri, bir de o var yani. Şimdi mesela ilk ikinci dereceden yakınlıkta olan bildiğin Çerkez birisi var. Bayağı. Bununla bayağı yakın akrabamız var ama ne birbirimizi tanıyoruz ne başka bir isim de Vladimir. Muhtemelen Rusya'dan birisi. Sonra mesela ikincisi de bildiğin Çerkez şeyini koymuş yani fotoğrafta da zaten gördüğünüz üzere. Burada mail adresi falan var da siz mail atmayın. <laughs> Bakın işte Kabarde işte. Bunlar şeyler hep. Çerkez boyları. Burada beni izleyip Çerkez olan var mı? Ben Abze boylarından geliyorum. Varsa bana ulaşın. <laughs> Belki biz akraba çıkarız. <laughs> İşte mesela böyle arada Cengiz, ne bileyim İhsan, Dursun. Böyle arada Türk isimleri var. Onlara şey attım, mail attım. Burada işte ilkinci dereceden dördüncü dereceye kadar işte kaçıncı kuzen? Üçüncü dereceden kuzen. Sonra hep işte dördüncü dereceden kuzen. Zaten yoldan geçen insan da dördüncü dereceden kuzenin oluyor. Tamam mı? İşte birkaç kişiyle konuştuk. Bir tane kız da Çerkezmiş. Oradan muhtemelen şeyimiz var, akrabamız var ve kız Fransa'da yaşıyor. Sonra bir tane daha yazdı. O da Nedense hep böyle yurt dışına çıkacak insanlar bunu yaptırmış demek ki. O da mesela bir dahaki ay Londra'ya taşınacakmış yüksek lisans için. O da Kayseri tarafından mı geliyordu ne? Onunla doğru ne alaka bilmiyorum. Belki Tokat, Kayseri oradan bir şey olmuştur hiç. Akrabam yok orada bildiğim kadarıyla ama o da oradan akrabayız sanırım. Bir tanesi 4. dereceden, o dedi ki o da işte o Tunceli Munceli ama hiç ne Çerkezli var ne başka bir şey. Onunla hiç akraba olduğumuzu düşünmüyorum bile. O yüzden şey yapmadık. Öyle yani. Güzel. Şeyi öğrenmek güzel oluyor. Ben nereden geldiğini. <laughs> Ne yapacaksın? Ama şey yani en azından Çerkezim diyordum. Demek ki gerçekten Çerkezmişim. %30 çıktı yani. Sadece bir taraf ama az çıktı. Ondan sonracığıma şaşırtan bir şey var mı? Biraz %6 mıydı? Avrupa. O biraz garip. Daha fazla olsaymış. <laughs> Bir de hiç Amerika falan yok yani. Biraz bizim taraflarda kalmışız. Aa şey %3 Asya var mesela. %3 Asya. Bu Siberya tarafları. Siberya. Siberya. Beni şaşırttı mesela. Ve mesela buradaki host annemle konuşurken işte sonuçları söylediğimde %3 Asya çıktıysa okuldan scholarship alabilirsin dedi. Asyalara burada sanırım scholarship veriyorlar. %3'e de vermezler herhalde. <laughs> Biraz zorlama <laughs> olur. Şöyle falan giderim. Şaka. Racist değilim arkadaşlar. Yeah, that's my result. Ben memnunum sonuçtan. Bu arada normalde benim aldığım şey bu sadece nereden geldiğimi gösteren bir DNA testi. Ama bazı testler var ki aşırı kapsamlı. Yani sağlık problemlerini, neye toleransın olup olmadığına kadar söyleyen testler var. Onlar biraz daha pahalı ve daha test süreci uzun sürüyor. Ama gerçekten pahalı bu arada. Ben buna ne kadar verdim? 80 dolar verdim. 50 dolar olan da var ama bu kadar şey göstermiyor, güzel göstermiyordu. Fiyat performans olarak bu en iyisi. Ondan sonra aldım testi. Bir hafta içinde geldi bana. Zaten gördünüz, yaptım. Geri gönderdim. Bir hafta sonra onlara ulaştı. Ulaştıktan 3 gün sonra analiz etmeye başladılar. Bunların hepsini şeyde görebiliyorsun, sitelerinde takip edebiliyorsun. 20 gün sonra da bitti sonuç. Yani sonuç çıktı 20 gün sonra da. Ama bu yurt dışından yapıyorsanız, çünkü Houston, Texas'ta yapıyorlar bunu. İşte kargolamak falan filan daha uzun sürebilir. Ama yapın ya. Güzel yani. Öğrenin nereli <laughs> olduğunuzu. Hani enteresan. Mesela şeye söyledim. Buradaki arkadaşıma söyledim, Brezilyalı.
Ama o dedi ki biz de sizinki gibi böyle farklı işte siz şimdi bizim mesela ülkeler yan yana Avrupa falan değil mi? Onların bir tane büyük Brezilya, bir resmen Amerika kadar büyük bir alanları var. Bizde bu kadar farklı farklı ırktan gelinmiyor. Tek bir ırktan oluyor. Boşuna yapmak istemiyorum dedi. Anlıyorum. Ama bilmiyorum, belki farklı bir yer çıkacak, bilmiyor kız yani. Değil mi? <laughs> Hoşuma gitti ya. Güzel. Yani Afganistan, Pakistan ve Suriye öyle bekledim. Bekle yani şey çıksaydı çok üzülürdüm. <laughs> Keşke yapmasaydım falan derdim. <laughs> Ya ben çok mu ırkçıyım? <laughs> Her neyse, sevdim. Bunu nasıl durduracağız? Evet, kapatma vakti geldi. Bu arada bu bir ay içinde hayatımda değişiklikler oldu. Benim hayatımı aşırı kolaylaştıran bir şeye sahip oldum. Şimdi size onu gösteriyorum. <laughs> Vakum. Robot vakum. Ya bu kadar güzel bir invent olabilir mi? Allah aşkına herkes alsın, herkes edinsin. Bu arada bu benim şeyim. Yılbaşı hediyem arkadaşım <laughs> tabii. Bu kadar güzel bir hediye olamazdı. Ayrıca Beyoncé konserine de gidiyorum. Bu da bir hediye. Bilet, konser bileti hediyesi. Benim erken doğum günü hediyem. Çok mutluyum. Onu da muhtemelen vlog yapacağım. Ama ister misiniz bilmiyorum. Eğer isterseniz yazın. <laughs> Zaten arkadaşlarım izliyor ya. Ya birazcık dağıtın ya şu videoları. Bunları koymayacağım. Size kızmıyorum. Ondan sonracığıma bir de bir şey söyleyeceğim. Sizce bir sonraki videoda böyle okula gidip okul şeyimi falan mı çekeyim? Ya da benden ne video çekmemi isterseniz, böyle günlük hayatımı mı? Ya da spora başlayayım diyorum. <laughs> Her neyse, şu an boş konuşuyorum. Başka bir şey oldu mu? Yok. Size iyi günler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.